Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler yani hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şarkı söyleyeceğiz. Uzatmadan başlayalım. Bu arada e, kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı e, ve yorum atmayı unutmayın. Başlayalım. Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim beni bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensiz hep gitsin sen gel. En dipte hep ben kaldım, çok zor zor nefes aldım. Bir kez yanımda olsaydın, başkasına bağlamazdım ben. Ah düştüm kaldır hadi dön gel. Ah unutmak için adını, sana koştuğum her adımı siliyorum geçmişimden, yaktım bütün anılarımı. En sevdiğim de gidermiş, güvendiğim aşk bitermiş. Böyleyse mutlu sonlar gerçek değil bir hayalmiş. Ah, omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim beni bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik bitsin sen gel. En dipte hep ben kaldım, çok zor zor nefes aldım. Bir kez yanımda olsaydın, başkasına bağlamazdım ben. Ah düştüm kaldır hadi dön gel. Ah unutmak için adını, sana koştuğum her adımı siliyorum geçmişimden, yaktım bütün anılarımı. En sevdiğim de gidermiş, güvendiğim aşk bitermiş. Böyleyse mutlu sonlar gerçek değil bir hayalmiş. Ah, unutmak için adını, sana koştuğum her adımı siliyorum geçmişimden, yaktım bütün anılarını. En sevdiğim de gidermiş, güvendiğim aşk bitermiş. Neyse mutlu sonlar gerçek değil bir hayalmiş. <coughs> Bir dakika. <coughs> Ay gıcık yaptım.
Ah, unutmak için adını, sana koştuğum her adımım. Siliyorum geçmişimden, yaktım bütün anılarını. En sevdiğim de giderse, güvendiğim aşk biterse, kimi tutulsun ellerim? Ellerin artık başka başka ellerin. Görüşürüz arkadaşlar.